19 Mart 1227 tarihinde papalık yapmaya başlayan Papa 9. Gregorius, kediler ve şeytanlar arasında bir bağlantı olduğunu söyleyerek büyük bir kedi avı başlatmıştır. Bu süreçte birçok masum insan cadı olduğu iddiasıyla yakılarak öldürülmüş ve binlerce kedi katledilmiştir. Kedilerin öldürülmesi Avrupa'da korkunç bir hastalığın başlamasına sebep olmuştur. Bu hastalık kara ölüm olarak da bilinen veba hastalığıdır. Çünkü veba hastalığı fareler tarafından taşınarak insanlara yayılıyordu. Farelerin önündeki tek engelse kedilerdi. Ne yazık ki Papa'nın emriyle binlerce kedi katledildi ve vebanın önü açılmış oldu. Dönemin Hristiyan dünyası kedilere yaşattığı bu vahşetin bedelini çok ağır ödemişti.